Orada bir tabela var. Burada ne yazıyor bakayım? Bu parkuru geçersen elmas kazanacaksın. Parkur mu? Lan kim yaptı ki bunu? Yani neden camdan yaptı? Cam en kırılgan şeylerden bir tanesi. Bir bakayım bu camlar kırılıyor mu? Ne oluyor bir bakalım ya. Bakalım. Haydi bismillah. Aa! Lan. Camlar kırılıyor. <laughs> Fail. Yani kırıl. Evet. Abi bu camlara ne olmuş? Abi camları kırıyorum. Okla kırılıyor mu bakayım? Aa, camlar kırılıyor. Parkur bu kadar mı? Bir de bunu kırayım. Şuradan. Vay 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 vay. Herifler ne yapmış lan? Kırılan cam. Abi ne kadar gerçekçi. Elmasım nerede lan? Elmas? Elmas memnas yok. Sana da atalım. Evet, sana da böyle elmas atıyoruz. Değişik. O camları nasıl yaptılar ya? Bakalım. Aa, burada biraz daha var. Deneyelim mi? Bunlar da kırılacak mı acaba? Böyle bayağı fazla koyalım, kırılacak mı? Bakalım ha, kim yaptı abi, böyle cam mı olur ya? Benim bildiğim cam kırılmaz. Minecraft'ta kırılmıyor yani camlar. Bu kadar gerçekçilik. Bilmiyorum. Bakalım bu kırılacak mı? Bir tane atalım. Oo, evet, bu da kırılıyor ve gidiyorum. Bunu da okla bu şekilde kırabiliriz. Herkese merhaba, ben Kaan ve bugün sizlerle gerçekçi camlar modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Az önce izlediğiniz görüntüler tamamen Samanyolu mu desem, Flash TV mi desem bilemedim arkadaşlar. Video öncesinde modumuzu tanıtan ve aklınızda herhangi bir şeyin oluşmasını sağlayan bir fragman arkadaşlar. Umarım girişimi de beğenmişsinizdir. Şimdi modumuz video öncesinde gördüğünüz gibi kırılgan camlar. Camlar bildiğiniz gerçek hayattaki gibi kırılabiliyor arkadaşlar. Yani bu da tabii ki de bir mod sayesinde. Gerçek Minecraft'ta, Vanilla Minecraft'ta böyle bir şey yok. Örneğin böyle pembe, böyle lime, yani yeşil falan, yellow, böyle rengarenk camlar hazırladım ben. Mavi, böyle bir şeyler yapalım.
Gerçekten hani çok gerçekçi bir mod. Minecraft'ta gerçekçilik arıyorsanız kesinlikle bu modu indirin arkadaşlar. Ben size öyle diyeyim. Hani benim hoşuma gerçekten çok çok hoşuma gitti. Şimdi bunların üstünde parkur yapabilir misiniz? Tabii ki de yapamazsınız. Hemen deneyelim. Hızlıca geçmeye çalışalım. Evet. Parkur hazırlayan arkadaşlar için de güzel bir mod olabilir. Bu neden kırılmıyor? Evet, bu da kırıldı. Böyle parkur yapamazsınız. Hani çünkü değdiğiniz zaman direkt kırılıyor. Modun zaten pek fazla anlatılacak bir şey yok. Bu fragile glass'ları nasıl yapıyoruz? Öncelikle arkadaşlar bize bir tane sugar block gerekiyor. O da 9 tane sugar'dan yapılıyor. Yani şeker. Doğru telaffuz etmişimdir umarım. Şekeri arkadaşlar böyle 9 tane dizdiğimiz zaman bize bir tane şeker bloğu veriyor. Bu şeker bloğunu da ocakta ısıttığımız zaman bize tam 64 tane fragile glass verecek. Hemen bekleyelim. Sadece bir şeker bloğundan 64 tane kırılgan camımız olacak. Gördüğünüz gibi 64 tane fragile glass verdi. Peki ben bunu renklendirmek istiyorum diyorsunuz. Mesela cyan, yani neydi bu, turkuaz mı ne? Mavi renk yapmak istiyorsunuz. Bunun için yine 8 tane camın ortasına bir tane boya ekliyorsunuz. Hangi renk olduğu fark etmez. Yeşil istiyorsanız yeşil boya. Onları da biliyorsunuzdur zaten. Bu şekilde size 8 tane mavi fragile glass verir. Ve ayrıca bu gerçekten gerçekçi olmuş. Hemen o yanında göstereyim sizlere. Şu an acıktım. Game Mode 1, biraz yemek alalım. Tabii ki de balık alacağım. Balığımızı aldık. Direkt Game Mode 0 yazdık. Balık yiyelim beyler. Şu parkurun üstüne çıkmak istiyorum. Tamam, çıkalım hemen. Şuradan böyle. Evet, zıplasam bile kırılan hassas camlar bunlar. Şöyle dikkatli olmamız lazım. Çarpmayalım. Hepsi gider şimdi. Ah lan, çarpıyordum. Korktum bir an. Şimdi buraya çıkabilir miyiz? Evet, çıkabiliriz. Şimdi yüksekten atladığımız zaman camlar daha fazla kırılıyor. Bu da modun gerçekçi bir yanı. Yani her seferinde teker teker kırılmıyor. Örneğin şuradan zıplıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ikişer ikişer kırılıyor ve hepsi kırıldı gördüğünüz gibi. Ayrıca videonun başında gösterdiğim gibi okları da, yani yayla da vurabilirsiniz bunları. Böyle değişik değişik şeyler yaptım. Mesela bununla oyun bile yapılır arkadaşlar. Mesela şöyle bir tane buraya koyuyorsunuz, bir tane buraya, bir tane böyle uzağa geçiyorsunuz. Ok yarışmaları yapıyorsunuz mesela. Okun gelip gelmediğini kırıldığı zaman anlayabilirsiniz. Böyle bir oyun düşündüm ben de. Evet, gördüğünüz gibi uzaktan kırınca da sesi çıkmıyor.
Yani bayağı bir uzaktan kırılması lazım. Ben şu an evet kırdım. Örneğin oku attığımız zaman, bu da diğer gerçekçi yanı. Ok gidiyor ya. Ok durmuyor arkadaşlar. Sürekli olarak en son yerine kadar gidiyor. Hemen onu da göstereyim. Bu da benim ilk dikkatimi çekti buradan. Çektiğim zaman gördüğünüz gibi en az 3 tane cam bloğu kırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, tam ortasında yapmanız gerekiyor. Evet, bu sefer de ikişer ikişer kırabiliyoruz. Evet, hatta bakalım. Gördüğünüz gibi yavaş çekince bence daha fazla kırıyor gördüğünüz gibi. Yani modun anlatılacak pek bir yanı yok arkadaşlar. Dediğim gibi 9 tane şekerden, şekeri de şeker kamışlarından buluyorsunuz. Onu biliyorsunuz zaten. 9 tane şekerden sugar block yapıyorsunuz. Ardından onu ısıttığınız zaman size 64 tane kırılgan cam veriyor. Ve kırılgan cam ile de bu şekilde eğlenebilirsiniz. Bugün videomuz bu şekilde arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.